Merhaba arkadaşlar, Kadir Pro Channel ekranlarından hepinize kucak dolusu selamlar. Ben Kadircan ve bugün yepyeni bir inceleme videosuyla daha karşınızdayım. Bugünkü oyunumuzun adı arkadaşlar Strike Suit Infinity. Oyun Born Ready Games tarafından otuz Nisan tarihinde piyasaya sürüldü arkadaşlar. Ee, oyun ikinci oyun niteliğinde diyebilirim. Daha önce çıkan oyunumuzun ismi ise Strike Suit Zero'ydu. Duyan ya da oynayan arkadaşlarımız olabilir. Oyunumuz aksiyon öğeleri içeren ee, bir simülasyon oyunu diye tabir edebilirim. Uçak savaşı oyunu ve mecha öğeleri içeriyor. Bilim kurgu öğeleri gayet başarılı. Açıkçası son yıllarda görmeyi özlediğimiz bir oyun diyebilirim. Özellikle ee, şu sıralar pek bu tarz bir oyun gelmiyor. Ben gördüğünüz gibi klasik bir menüsü var ama fazla basit değil, fazla şey de değil. Ee, dediğim gibi oyun bağımsız bir oyun. Training Simülatörü yapacağız arkadaşlar beraber ya da ilk bölümünde yapabiliriz. Training Simülatör'de oyunun hakkında birazcık genel fikirlerimiz olacak. Ee, oyun çok başarılı arkadaşlar. Biraz oynama fırsatım oldu. Ciddi anlamda bağımlılık yapabilecek bir oyun. Özellikle bu uçak savaşı ya da e, büyük robot yani mekaların olduğu oyunları ya da animeleri ya da çizgi filmleri izliyorsanız, hoş anime ile çizgi film aslında aynı şey ama işte bunları takip ediyorsanız e, cidden çok keyifli oynayabileceğiniz bir oyun. Özellikle e, ben şu aralar pek fırsatım olmasa da oynuyorum. Gayet de keyif alarak oynuyorum. Oyunumuzun multiplayer desteği e, yok arkadaşlar.
Welcome to the training area for the U A E Combat Simulator.
Ama oyun kolu destekliyor. Gördüğünüz gibi şu anda tutorial ok tuşlarıyla hareket edebiliyoruz.
This area has been provided for you to review your flight and combat skills before you attempt the simulator.
E, aracımız hem uçak arkadaşlar hem de mecha.
You can choose either of the two available gates. To review basic combat controls, as well as strike suit training, use the blue gate.
E, oyunun fiziği çok güzel. Fizik motorları. E, özellikleri birazcık kısma gereği duydum Fraps'ten dolayı.
To review aspects of the combat simulator itself, use the red gate. You can quit this training session at any time.
Gördüğünüz gibi göstergeler hoş. W ile hızlan diyor. Red Gate dedi. Şurası galiba. S ile yavaşlıyoruz. Ki bu da bize örneğin çeşitli kombatlarda Daha fazla avantaj ve gördüğünüz gibi söylüyor. Daha rahat dönüşler, daha keskin dönüşler yapmamıza yardımcı oluyormuş yavaşladığımızda. Oyunun mekanikleri çok başarılı arkadaşlar.
Welcome to the training area for the U N E Combat Simulator.
E, grafikler de tatmin edici diyebilirim.
Enemies will attack in waves.
Oyun Metascore'dan bence biraz düşük puan almış.
Defeat the wave within the time limit to increase your multiplier. When the timer expires, the next wave will spawn.
E, daha yüksek almasını bekliyordum ben.
Wave incoming.
Hop, çarptık bir yere. Şu anda düşman wave'i gelecek üzerimize. Kontrollere alışmak biraz zaman alıyor arkadaşlar. Diyor shift ile nişan alabilirsiniz diyor. Gördüğünüz gibi düşman aracı geldi. Hop. Gördüğünüz gibi şu anda slow motion'a girdim.
Nice shot.
Ee, çarpışma sahnelerinde birazcık takılmalar meydana gelebiliyor. Az önce görmüşsünüzdür. Ee, şu anda gördüğünüz gibi normal aracımızı kullanıyoruz. Space tuşuyla arkadaşlar, Space tuşuna basarak mecha modu diye tabir edebileceğimiz daha hoş bir moda geçiyoruz ki bence oyunun en keyifli noktalarından biri de bu. Gördüğünüz gibi hoş bir robotumuz oluyor.
Wave incoming. Each round contains a preset number of waves. The number of these waves vary. You will be informed when the final wave for that round has been triggered. You can rearm, select, and upgrade reinforcements between rounds.
Şimdi tekrar dönüşerek
Any allies that survive a round are converted into credits for you to spend on the next round. After each round, you'll be evaluated and given some insight into the next round. Review this information carefully before you select your reinforcements.
e, tutorial'dan birazcık daha bahsediyor. Dediğim gibi oyunun kontrolleri yeni başlayan bir arkadaş için birazcık zor gelebilir.
You can change your reinforcements and weapons between rounds.
Fakat bu da şu demek olmasın. Çok, çok rahat bir şekilde alışılabiliyor bir süre sonra. Şu mermilerin gidiş efektleri çok hoş.
Colonial transports are folded in. Take them out before they can escape.
Diyor ki düşmanın zımbırtıları geldi. Onları patlat diyor. Hop, çarpıştık. Gördüğünüz gibi kalkanımız hasar aldı. Şu anda kalkanını patlatıyorum.
Destroy enemy freighters to unlock new weapons and ship upgrades.
Ee, patlama kısımlarına birazcık sıkıntıları olsa da arkadaşlar oyunun genel anlamda, ee, gayet keyif verici. Yanlış bilmiyorsam arkadaşlar oyunumuzun diğer versiyonu olan, ee, Strike Suit Zero, ona multiplayer desteği olduğunu düşünüyorum. Burada arkadan taciz ateşinde bulunuyorlar bize. Gördüğünüz gibi yavaşladım. Fakat burada daha fazla kalamayacağım. Mouse'umuzun sağ tuşuna basarak kilitlenen bir füzemiz var arkadaşlar. Return to mission dedi. Neyse. Ee, bu şekildeydi arkadaşlar oyunumuz. Dediğim gibi oyunun, e, çeşitli olayları, çeşitli savaş bölgeleri var. Gördüğünüz gibi roundlar burada. Farklı roundlar var. Farklı, e, sektörler diye de tabir edebiliriz aslında. E, bunlardan şeyler yapabiliyoruz. Buradan araçlarımız var arkadaşlar. Şu anda bende diğer ikisi kilitli. üç aracımız var. Üçünden birini seçebiliyoruz. Onlar ileride açılıyor görevleri yaptıkça ya da D L C'lerle satın alabiliyorsunuz farklı araçlar. Ee, fakat oyun ciddi anlamda uzay ve uçak sevdalısı arkadaşların, ee, şu son yıllardaki o eksik duygularını, o özlemlerini giderebilecek diye düşünüyorum ki beni öyle yaptı. Son yıllarda hani uzun bir süre bir uçak savaşı ya da bu tarz bir oyun çıkmamıştı piyasaya ve bu da birazcık piyasayı kızıştıracağını düşünüyorum. Hani bu oyundan sonra, çünkü talebi fazlaydı. Bu arada oyun arkadaşlar Kickstarter'da başladı. Kickstarter'ı da yakın bir zamanda size anlatacağım. Ee, oyun yapımı serimizde indie game'lerin artık bir başlangıç noktası oldu. Çok rahat gelişmelerine neden oluyor ve bu da piyasada yeni yeni daha gelişmiş indie oyunlar görmemize sebep olacak. Ona da bir başka bölümümüzde bahsedeceğim. Oyunumuzun grafikleri akıcı arkadaşlar.
Welcome to B A E Combat Simulator.
Çeşitli çarpışmalarda fiziksel sıkıntılar olsa da onlar da yak hani ilerleyen zamanlarda giderilebile-, giderilebileceğini düşünüyorum.
Wave incoming.
Konuşamadım. İleride bir savaş oluyor, oraya katılacağız biz de. R tuşu Sonra füzemizi yolladık. Gördüğünüz gibi füzeler. Şu atış mekaniği çok hoşuma gidiyor arkadaşlar açıkçası. Birini indirdik, asist yaptık. Şimdi diğerini takip ediyoruz. Gördüğünüz gibi düşmanı takip edip yakın mesafede mecha formumuza geçip daha fazla mekamızın atış isabet oranı fazla
Wave clear. Wave incoming. A colonial transport is folded in. Take it out before it can escape.
diyor işte, araç geldi, kaçmadan indir diyor. Şu anda onu arıyorum. Şu galiba. Şu mu? Evet, oymuş. Çok fazla hasar aldık. Bunun nedeni arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mecha halimizde. Tabi enerjimiz de oluyor mecha halimizdeyken.
Weapon unlocked.
Ee, dediğim gibi oyunun hem Fraps'ten dolayı
Final wave.
e, oyunumuzun hem Fraps'ten dolayı arkadaşlar hem de e, bazı yerlerdeki takılmalar oluyor ufak tefek. Bunları artık mazur görüyoruz. Ee, dediğim gibi keyifli bir oyun. Arkadaş ortamında oynamak istiyorsanız kesinlikle alabilirsiniz. Oyun zaten pek pahalı değil arkadaşlar. altı doksan dokuz, yedi dolar, yani yaklaşık on lira diyebilirim. Steam üzerine satılıyor. Hem böylelikle bağımsız oyunlara da destek vermiş oluyoruz ki piyasa biraz daha kızışsın diye.
Oyuna bir puan vermek gerekirse arkadaşlar birazcık tarafsız olamayacağım bu oyuna karşı çünkü cidden beklediğim bir oyundu. Yani istediğim bir oyundu diyebilirim. Ee, özellikle böyle bir uçak savaşı seven biri olduğum için ve uzay kısmını seven biri olduğum için oyunu aşağı yukarı doksan puanlı kafadan verebilirim arkadaşlar. Birkaç puanını da hani o fizik düşüklüklerinden, çeşitli kasmalardan, onlar da Fraps'ten dolayı diye tahmin ediyorum. Oyunun içinde kasma olacağını pek düşünmüyorum açıkçası. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki inceleme videomuzda görüşmek üzere. Kadir Pro Channel'daydınız. Hoşça kalın.